Herkese merhaba. Bugün size yaz aylarında en çok tükettiğim ve yapmayı çok sevdiğim magnolia tarifimi paylaşacağım. Magnolia tarifim için ilk önce tencereme yumurta sarılarımı koyuyorum ve çırpma teli yardımıyla çırparak yumurtayı yavaş yavaş açıyorum. Yumurtalarım açıldıktan sonra üzerine sütümü yavaşça ekliyorum ve birlikte karıştırmaya devam ediyorum. Yumurta sütümün içinde iyice dağılıncaya kadar bu karıştırma işlemine devam edeceğim. Sırada toz şekerim var. Onu da sütümün içerisine ekliyorum ve sütümle beraber biraz çırptıktan sonra sütümün içerisine tepeleme olacak şekilde önce iki yemek kaşığı kadar nişastayı ekliyorum. Nişastamı ekledikten sonra da unumu ekleyeceğim. Nişastamı ekledim. Şimdi yine tepeleme olacak şekilde unumu ekliyorum. iki yemek kaşığı kadar un kullanacağım ben bu tarifte. Ve unumu ekledikten sonra da tel çırpıcım yardımıyla sütümü çırpmaya devam ediyorum. Bir nevi muhallebi hazırlıyoruz aslında. Tüm malzemeler sütün içerisine dağılana kadar bu çırpma işlemine devam ediyorum. Malzemelerim dağıldığına emin olduktan sonra da bir paket vanilyamı içine ekliyorum. Ee, vanilyamı koydum. İlk kasemde birazcık da kaldı. Onları da kaşığım yardımıyla ekliyorum. Ve yine telimle birlikte çırpmaya devam ediyorum. Bu sırada ocağımın altı da orta ateşte yanıyor. Bunu da söyleyeyim ki yüksek ateşte olursa muhallebinin dibini tutması çok olası olur. Ve dibi tutunca maalesef o yanık tat muhallebiye geçebilir. Muhallebim kremamsa bir kıvam alana kadar çırpmaya devam ediyorum. Çırpma işlemini yaparken topaklanma olmamasına özellikle dikkat etmenizi istiyorum sizden. Topaklanma olursa magnolia'yı yerken keyfiniz kaçabilir. Eğer topaklanma oluşursa da hiç üzülmeyin. Muhallebiyi sıcakken el blenderından geçirebilirsiniz. Bu arada sizin için hazırladığımız video tariflerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve köşede bulunan zil işaretine basmayı unutmayın. Muhallebim iyice kaynadı. Kıvamını kontrol ediyorum. Evet, demin size bahsettiğim kremamsı kıvam buydu. Şimdi ocağın altını kapattım ve muhallebimi bir kenara soğumaya bıraktım. Muhallebim kenarda soğurken artık rondomu hazırlıyorum. Magnolia'nın içerisine koyacağım bisküvileri rondoda un ufak hale getireceğim. Ben bu tarifte bebe bisküvisini çok sevdiğim için bebe bisküvisi kullanacağım. Dilerseniz siz de kakaolu bisküviler ya da petibör bisküviler ile de çok lezzetli bir tat elde edebilirsiniz. Rondomun içerisine yarım paket bisküvimi ekledim ve rondomun en hızlı ayarında neredeyse un kıvamına gelecek şekilde çektim. Benim rondomun haznesi küçük olduğu için rondodan çekerken zorlanmamak adına bu işlemi iki adımla gerçekleştireceğim. Bisküvilerimi tabağıma aldım ve paketimin kalan yarısına rondoya ekledim ve yine aynı şekilde rondomun hızlı ayarında bisküvilerimi çekiyorum. Rondodan geçirdiğim bisküvilerin kalanını da tabağımın içerisine alacağım ve daha sonra muhallebime tekrardan döneceğim. Evet, rondodan çektim. Un ufak oldular istediğim gibi. Dediğim gibi şimdi tabağıma alıyorum.
Ve bir kenarda soğumakta olan muhallebime geri dönüyorum. Şimdi muhallebim soğudu. Soğuyan muhallebinin içerisine oda sıcaklığına tuttuğum süt kremamı yavaşça ekledim ve muhallebinin içerisine eşit şekilde dağılana kadar çırpma telim yardımıyla bir güzel çırpmaya başlıyorum. Bu noktada koyduğumuz kremanın muhallebimizin içerisine kesilmemesi için muhallebimizin soğumuş olması ve aynı şekilde kremanın da oda sıcaklığında olması çok önemli. Magnolia'yı hazırlarken dikkat etmemiz gereken önemli püf noktalarından biridir bu adım. Krema muhallebinin içinde iyice çırpıyorum ve kıvamını kontrol ediyorum. Kremanın muhallebinin içerisinde hiçbir şekilde kalmamış olması ve kesilmemiş olması gerekiyor. Yani tamamen homojen bir hal almış olması gerekiyor. Biraz daha çırpıyorum ve artık muhallebinin hazır hale geldiğini düşünüyorum. Tekrardan son kez kontrol ediyorum. Evet, hazır. Hazır olan muhallebimi bir kenara aldım ve onu iyice soğuması için bekletiyorum. Ve magnolia'mın içerisine koyacağım meyvelerimi hazırlamaya başlıyorum. Bir tane muzu kabuklarını soydum ve çok kalın olmayacak şekilde verev verev dilimliyorum. Ben hem muz hem de çilek kullanacağım magnolia'mda ama siz dilerseniz istediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Ya da meyve kullanmak istemiyorsanız meyve yerine içi kremalı bisküvilerden de kullanabilirsiniz. Biraz sizin yaratıcılığınıza bırakıyorum bu aşamada. Muzlarım hazır. Şimdi çileklerimi hazırlıyorum. Önceden yıkadığım çileklerimin tepelerindeki yeşilliklerini bıçağım yardımıyla alıyorum ve daha sonra çileklerimi yine çok kalın olmayacak şekilde dilimlemeye başlıyorum. Çileklerim çok büyük ya da çok küçük değil, o yüzden üç dört parçaya böleceğim. Bu hazırladığımız magnolia gibi birçok tatlı tarifine FoodBuk uygulamamızdan ve web sitemizden ulaşabilirsiniz. Üstelik artık uygulamamıza kendi tariflerinizi ekleyebileceksiniz ve tariflerinizi eklerken aynı zamanda ödül kazanabileceksiniz. Detaylar için Instagram sayfamıza bakmayı unutmayın. Şimdi tüm malzemelerim hazır. Artık o lezzetli magnolia'yı ortaya çıkarmaya sıra geldi. Ayaklı muhallebi bardaklarımın içerisine önce muzları diklemesine koyuyorum. Ve muzlarımın yanına da dilimlediğim çilek parçalarından üç dört parça koyuyorum. Şimdi magnolia'yı kat kat hazırlayacağız. Meyvelerimi kaplarıma koyduktan sonra eşit şekilde dağıtabilmek için bir kaşık yardımıyla muhallebimi kaplara eklemeye başlıyorum. Hazırlamış olduğum muhallebi yaklaşık altı porsiyon çıkacak. Yani kendiniz ona göre ayarlayabilirsiniz. Magnolia tarifinde muhallebinin arasında bisküvimiz bir katman gibi duracak. Bunun için muhallebimizin soğumuş ve sıvı olmaması gerekiyor. Yani benim koyarken gördüğünüz kıvamlı bu şekilde bir kıvam olması gerekiyor.
Muhallebimi bardağımın neredeyse yarısına kadar koydum. Üzerine de yine kaşık yardımıyla rondodan geçirdiğim bisküvileri eşit şekilde yayarak ekliyorum. Bisküvilerimin üzerine yine kaşık yardımıyla muhallebimden ekliyorum. Muhallebimi birazcık daha koyduktan sonra da yine böyle kalan yarısının yarısı, yani çeyrek katman gibi olacak. Üzerine çilek parçalarını yerleştiriyorum. Çilekleri birazcık böyle rastgele yerleştirdim. üç parça olacak, dört parça olacak şekilde. Ve çileklerimi yerleştirdikten sonra da bir katman daha yapıyorum. Ve çileklerimin üzerine yine kaşığım yardımıyla muhallebimden koyuyorum. Muhallebimi çileklerin üzerine geçecek bir şekilde koyacağım. Ve muhallebimin en tepesini de kaplayacak şekilde rondodan geçirdiğim bisküvilerimden koyacağım. Kaşığım yardımıyla bisküviyle şöyle üzerine iyice serpiyorum. Bu aşamada elle yapmak biraz daha işime gelecek. O yüzden artık elim yardımıyla böyle parmaklarım ucuyla serperekten etrafa dökmeyecek şekilde bisküvimi ekliyorum. Ve servis için de artık bu bardağımı hazır hale getiriyorum. Serviste iki tane rulokat kenarına koyacağım. Ve daha sonra ekstra süslemek istiyorsam süslemelerini yapacağım. E, bu işlemi tüm bardaklarımıza yavaş yavaş yapacağız. Bardaklara koyduğumuz magnolyayı da buzdolabında yaklaşık iki üç saat beklettikten sonra servise hazır hale getireceğiz. Aslında çok zahmetli bir tarif gibi görünüyor ama çok zahmetli değil. Sadece birazcık uğraşı var. Ama tabii yerken bu uğraşa değdiğini göreceksiniz. Dediğim gibi katmanlarını hazırlıyorum. Süslemesini yapıyorum. En üstte ben Antep fıstığı yerleştirdim. Dilerseniz fındık da koyabilirsiniz ya da yine meyve koyabilirsiniz. Tamamen sizin yaratıcılığınıza bırakıyorum. Ve buzdolabında iki üç saat kadar en az beklettikten sonra buz gibi bir şekilde servise hazır hale getiriyorum. Ve işte bu kadar. Serinletici ve lezzetli magnolyamız hazır. Hepinize şimdiden afiyet olsun.